İyi geceler sayın seyirciler. Her zamanki gibi önce gündemdeki en önemli haberleri vereceğiz. Ama bugün en çok ne konuşuldu diye sorduğumuzda öne çıkan haber Ebru Gündeş'in taburcu oluşu kuşkusuz. Bu konuyu ayrıntılı olarak işleyeceğiz. Evet, bu gece başlıyor.
Ebru Gündeş taburcu oldu. Peki sanatçının bundan sonraki yaşamı nasıl olacak? Onu neler bekliyor? Ebru Gündeş'in ameliyatını yapan doktorlardan doçent doktor Ziya Akar anlatıyor. Az sonra.
Önce günün en önemli haberlerinden özetler var.
Türkiye'nin Avrupa Birliği standartlarına ulaşması için atılacak adımlarla ilgili ilk açıklama Başbakan Bülent Ecevit'ten geldi.
Yunanistan'ın bunu mesele yapmasına gerek yoktur. Çünkü biz nasıl olsa dört yıla kalmadan Ege sorunlarına mahkemesiz çözüm için elimizden geleni yapacağız.
Başbakan Ecevit engellerden biri olan idam cezasının da hızla kaldırılması gerektiğini açıkladı.
Cezası kaldırılmadan Avrupa Birliği'nde tam üyeliğe geçmek olanak dışıdır. Bunu artık herkes biliyor.
ANAP Genel Başkanı Mesut Yılmaz ise bugün partili bakanlar ve bölge milletvekilleriyle Diyarbakır'a gitti. Barış annelerinin beyaz karanfilleri ve idama hayır sloganlarıyla karşılanan Yılmaz, Türkiye hızla değişecek dedi.
Avrupa Birliği üyeliğimize giden yolun Diyarbakır'dan geçtiğine inandığımız için bugün buradayız. Demokratikleşme Türkiye'nin en acil sorunudur. Türkiye'de yetmiş altı yıldır cumhuriyet vardır. Ama kabul edelim ki cumhur kağıt üzerinde kalmıştır. Cumhuriyet vardır, cumhur yoktur. Bu duruma son vermenin yolu hürriyetçi, sivil, siyasi anlayıştan geçer.
O benim e, bilgim olmadan geçti. Onun için bir şey söyleyebilecek durumda değilim.
Kıyak emeklilik tartışması büyüyor. Başbakan Ecevit yasanın kendi bilgisi olmadan komisyondan geçtiğini iddia ediyor. Kıyak emeklilik yasa teklifi Meclis Genel Kurulu'ndan geçerse bütçeye tam yetmiş trilyon lira yük getirecek.
Kendileri lehine olan bir şey olduğu vakit bunu hemen çıkartıyorlar ama memur şeyi olduğu vakit enflasyon yüzde yirmi beş olacakmış. Memura yüzde on beş veririm.
Anayasa Mahkemesi daha önce aynı yasayı anayasanın eşitlik ilkesine aykırı bularak sekiz kez iptal etti. Bu kez yasa teklifine Anayasa Mahkemesi üyeleri için de kıyak emeklilik hakkı kondu. Bu durum Anayasa Mahkemesi üyeleri arasında büyük rahatsızlık yarattı. İsminin açıklanmasını istemeyen bir üye daha önce sekiz kez anayasaya aykırı bulduğumuz bir yasayı şimdi bize de ayda üç yüz elli milyon lira veriyorlar diye nasıl anayasaya uygun bulabiliriz? Bu bize yapılmış bir hakarettir dedi.
Çok müteessir oldum.
Yakışmıyor. Trajedi olarak değerlendiriyorum.
Milletvekillerinin ise son derece ilginç savunmaları var. İşte D S P milletvekili Perihan Yılmaz'ın sözleri.
Şu an bir ay var maaş almama. E, kredi çekerek bu ayı tamamlayacağım. Arkadaşlarıma duyururum. Hiçbir yerden yan gelirim yok. Hiçbir yerden kira almıyorum. Sadece milletvekili maaşı bir milyar altı yüz bin kadar ve ben yetiştiremiyorum.
Sizin durumunuzda olan vatandaşlar da var. E, emekli, işçi emeklileri var.
Şekerim, e, açılış yapıyor. E, çiçek göndermek, ayıp söylemesi, çiçek göndermek zorundasınız. Mecbursunuz. Nasıl gönderiyorsunuz onu? Anlayın yani. Peki. Onun gibi daha ne masraflar? Milletvekili bunları yapmaya mecbur. Basite indirgedim, kusura bakmayın. Ama milletvekilliği zormuş. Ben öğretmenken durumum çok daha iyiymiş.
Ama tasarıya karşı olanlar da var.
Böyle bir ayrıcalık yaratan e, durum varsa e, gerçekten sakıncalıdır.
Toplumun içinde bulunduğu, ülkenin içinde bulunduğu sıkıntılardan dolayı karşıyım, sonuna kadar karşı olacağım. Siyasetin prestijinin sarsılmaması lazım.
Plan Bütçe Komisyonu'ndan rahatça geçen kıyak emekliliğin önümüzdeki günlerde Meclis Genel Kurulu'ndan da rahatça geçmesi bekleniyor. Çanakkale'de dün oynanan Federasyon Kupası maçında ikinci Lig takımı Çanakkale Dardanel Spor Beşiktaş'ı bir sıfır yendi. Beşiktaş'ı yıkan gol kırk yedinci dakikada geldi. Beşiktaş'ın kupaya daha ilk turda veda etmesi taraftarları çılgına çevirdi. Kızgın taraftarlar siyah beyazlıları Atatürk Havalimanı'nda karşıladı. Beşiktaşlı futbolcular Fulya'daki tesislere kadar yol boyunca da fanatiklerin tacizine uğradı. Bugünse Beşiktaş'ın Fulya'daki tesislerinde tam bir sessizlik vardı. Öğle saatlerinde Beşiktaş yönetim binasına polis arabası içinde gelen Süleyman Seba'nın sinirli olduğu gözlendi. Çıkışta basın sözcüsü Cenk Koray bir açıklama yaptı.
Taraftarın tepkisi haklıdır. Her taraftar takımının başarılı olmasını ister. Beşiktaş da şu anda çok başarısız bir dönem geçirmekte.
Teknik direktör ise tüm suçun takımda olmadığını söyledi.
Sonntag äh, wir zwar vor, vor eigenem Publikum spielen, aber
Suçlunun sadece futbolcular veya takım olmadığının bilinmesinde, başkalarının da orada belki hataları olabileceğinin düşünülmesinde fayda var diye düşünüyorum.
Siyah beyazlıların eski yöneticilerinden Turgay Ciner ise kongrede başkan adayı olacağını söyledi.
E, bugünkü yönetim e, tekrardan aday olma konusunda ısrarcı olursa veya bugünkü yönetimin politikaları doğrultusunda aynı politikaları devam ettirme iddiasında bir grup ortaya çıkarsa ben ve arkadaşlarım Beşiktaş'ı yönetme iddiasına e, ortaya koyacağız.
Ciner Beşiktaş yönetimini yanlış teknik direktör seçimiyle suçladı. Ciner takımın yeterince motive edilmediğini de öne sürdü.
Alman liglerinde, ikinci, üçüncü liglerde teknik direktörlük yapma kapasitesine sahip bir kişiyi getirip Beşiktaş'ın başına koyup Şampiyonlar Ligi iddiası şeklinde Beşiktaş camiasının aldatılması önemli olanıdır.
Beşiktaş yarın Riva'da kampa girerek Antalyaspor maçına hazırlanacak. Bu arada Fenerbahçeli fanatik taraftarların Dereağzı tesislerin içine kadar girerek Rüştiye'ye saldırmaları ünlü haber kanalı C N N International ve Reuters, A P T N gibi ajanslarda milli kaleciye dayak manşetiyle yer aldı.
Ebru Gündeş ameliyatından on beş gün sonra ilk kez kameraların karşısına çıktı. Evet, bugün taburcu oldu genç sanatçı ve hastaneden taburcu olmadan önce basın mensuplarına kısa bir açıklama yaptı. Kendisini yalnız bırakmayan herkese teşekkür etti.
Ebru Gündeş'in taburcu olacağı haberi üzerine Metropolitan Florence Nightingale Hastanesi gazeteci akınına uğradı. Sabah saatlerinden itibaren hastaneye gelenlerin arasında genç sanatçının hayranları da vardı. Sevenleri Gündeş'i şarkılarını söyleyerek bekledi.
Burada bir garip seni bekler. Gel Ebru'yu çok seviyorum.
Ve uzun bekleyişin sonunda Ebru Gündeş kameraların karşısına çıktı. En son beyin kanaması geçirdiği sırada görüntülenen Gündeş bir hayli bitkindi. Fakat genç sanatçı basın mensuplarına yapacağı kısa konuşma için ayağa kalkmayı tercih etti.
Duydum ki ben buraya geldiğimden beri siz de buradaymışsınız. Yalnız bırakmamışsınız. Çok teşekkür ederim. Ee, değerli doktorumuz Cengiz Bey'e çok, çok teşekkür ediyorum.
Doktorların uyarısı nedeniyle çok konuşmaktan kaçınan Gündeş yaptığı kısa teşekkür konuşmasından sonra hastaneden ayrıldı. Gündeş sevenlerinin ve gazetecilerin yoğun ilgisi nedeniyle hastaneden güçlükle ayrıldı. Gündeş, Tarabya'daki evine polis eşliğinde kalabalık bir haberci konvoyuyla gitti. Gündeş'i eve abisi Cengiz Kumartaş getirdi. Kumartaş, Gündeş'i eve bıraktıktan sonra kardeşiyle ilgili son bilgileri verdi.
Mutlu muydu?
Gündeş'in sağlık durumuyla ilgili sorularımızı yanıtlayan Profesör Doktor Cengiz Kuday, genç sanatçının ihtiyaçlarını tek başına giderebilecek kadar sağlıklı olduğunu söyledi.
Cerrahi olarak iyileşti. Fizyolojik olarak iyileşmesi de zaman alacak.
Kuday, Gündeş'le ilgili en çok merak edilen soruyu da açıklıkla yanıtladı.
Mesleğiyle ilgili bundan sonraki yaşamı nasıl etkilenecek?
Şu andaki durumuyla mesleğini bundan sonra ne zaman başlar yeniden bilemem ama devam ettirmemesi için bir sebep yok.
Evet sayın seyirciler, Ebru Gündeş'in ameliyatını yapanlardan biri de, ekipte bulunanlardan biri de beyin cerrahı doçent doktor Ziya Akar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi herkes, bütün basın ve halkımız merakla Ebru Gündeş'i bekliyordu. Çünkü on beş gün oldu, tek bir kare bile alınamamıştı, basın mensupları alamamıştı. Ve bugün basın mensuplarının karşısına çıktı. Ne mutlu, son derece sağlıklı görünüyor. Biz buradan kendisine geçmiş olsun diyoruz tekrar.
Evet.
Belki bizi izliyordur şu anda. Herkesin aklında bir takım sorular var bu konuyla ilgili. Siz de ameliyatta bulundunuz. Şimdi e, herkes tabii bir ameliyat izi bekliyordu. Belki dikiş bekliyordu. E, saçları örneğin nereden kesildi? Yüzündeki şişlik ne zaman dinecek?
Evet. Ee, Ebru Hanım hakikaten bir insanın geçirebileceği en ağır ameliyatlardan ikisini geçirdi. Ee, yüzündeki şişlikler bu geçirmiş olduğu ağır ameliyatların, e, sonrası nekahat dönemine bağlı olarak yaklaşık bir hafta on gün içerisinde tamamen iner, normale döner kanısındayız. Ee, ameliyat olduğu yerlere gelince iki ayrı bölgeden ameliyat oldu kendisi. Bir tanesi sağ tarafta, elimle gösteriyorum, e, şakak bölgesi diye tabir edeceğimiz şu bölgeden.
Tabii başını bir örtüyle kapadığı için bugün e, görmek mümkün olmadı.
Hı hı.
Kamuflaj var. E, sağ tarafta saçları kesilmiş durumda o zaman.
E, hayır, yani Ebru Hanım'ın, e, yaşamını da düşündüğümüz için, psikolojik etkilenmesini de düşündüğümüz için saçlarını sadece insizyonu yapacağımız bir genişlikte kestik ki bu yaklaşık gireceğimiz yeri kestik.
Öyle mi? Hı hı. Yani sadece ameliyatta gireceğiniz yerden.
Diğer bölümünde özel bir jöleyle, e, tarayarak sahadan uzaklaştırdık. Böylece saç defekti çok az, minimum.
Çünkü saç konusunda Ebru Gündeş'in kendisi de çok duyarlıydı. İlk sözlerinden biri de anne saçlarımı kestiler olmuş. Böyle bir açıklama vardı. Onun için bunun üzerinde durdum.
Evet.
Ee, bu e, Ebru Gündeş'in olayının bir özelliği var. İlk defa böyle bir kanama görüntülendi, değil mi? Sizin için de önemli bir özelliği var.
Evet, yani biz, e, eğitim hayatımız süresince ve mesleğimiz, e, yaptığımız süre içerisinde hep subaraknoid kanamayı okuduk. Kitaplardan yazıldığı şekilde, hastaların anlattığı şekilde. Ama bir subaraknoid kanamanın başlangıcından itibaren belki dünyada ilk kez görüntülendi.
Belki de dünyada ilk kez görüntülendi.
Evet.
Hatta hocanız Sayın Profesör Doktor Cengiz Kuday bunu e, dünyada konferanslarda, çeşitli konferanslarda göstermeyi düşünüyormuş galiba, değil mi?
Evet, evet.
Şimdi şöyle bir şey var Sayın Doktor. Ee, biz çok yakın geçmişte üç tane örnek yaşadık. Bir tanesi Yüksel Uzel, yakın geçmişte e, birkaç ameliyat oldu ve sahnelere veda etmek zorunda kaldı. Müthiş güzel bir sesti. Ee, arkadan Zehra Yıldız muhteşem bir diva. Türkiye için çok büyük bir sanatçıydı. Ne yazık ki yurt dışında turnede olduğu için onu kaybettik. Çok ani oldu. Belki burada olsa kurtulabilirdi, fark edilebilirdi. Ve arkadan da Ebru Gündeş. Şimdi herkes merak ediyor. Ebru Gündeş çok hızlı bir tempo içindeki bir sanatçıydı. Klipler, diziler, bir yandan konserler. Bundan sonra aynı yaşamı sürdürmesi, aynı şekilde sürdürmesi mümkün olabilecek mi?
Ee, Ebru Hanım'ın bundan sonraki meslek hayatını aynı tempo içerisinde sürdür-, sürdürmemesi için bir neden yok.
E, tam aksine Ebru Hanım bizlerden daha şanslı. Çünkü onun beyin damarları en azından anjiyografik olarak kontrol edildi ve anormal baloncuklar ortadan kaldırıldı.
Anjiyografi, pardon sözünüzü keseceğim, açıklayalım buradan. Beyne ilaçlı su veriliyor ve tamamen hastanın beyin damarları görüntüleniyor.
Evet. Görünür halinde.
Böylece Ebru Gündeş'in yani şu anda beyninde hiçbir araz kalmamış oluyor, değil mi?
Evet, damar yönünden hiçbir arızası kalmadı.
Peki anevrizma çok anlatıldı, beyinde baloncuk demek diye ama eminim bilmeyenlerimiz vardır yine. Kısaca anlatır mısınız? Nedir bu anevrizma, baloncuk dediğimiz şey nasıl oluyor?
Ee, anevrizmalar e, beyin damarlarında özellikle damarların çatallandıkları noktalarda e, nasıl araba tekerleklerinde balonlaşma oluyor, aynı şekilde beyin damarlarını oluşturan e, adele yapısındaki bir defekte bağlı olarak oradan balonlaşmanın, baloncuğun gelişmesi. Kabaca böyle tarif edebiliriz.
Ee, şimdi şöyle bir şey vardır, biz sizinle yayına girmeden önce de konuştuk. Şimdi de aynı konuyu konuşuyoruz. Doğrusu benim bile başım ağrımaya başladı. <laughs> Şimdi bir şey vardır, böyle e, ünlü hastaların hastalığı bulaşıcıdır. Ebru Gündeş'in hastalığından sonra da hastalarınız artmış olabilir diye düşünüyorum, doğru mu?
Özellikle baş ağrısı şikayetiyle gelen çok hasta oldu.
Bir de hastalık hastası insanlar da çoktur.
Arttı.
Örneğin e, benim beyin damarlarım sağlıklı mı diye anjiyografi yaptıranlar oluyor mu?
Talep oluyor tabii. E, yaptıran çok fazla değil ama talep oluyor.
E, bilmek mümkün mü bu hastada kesin bir anevrizma e, beklenemez veya beklenebilir diye?
E, anevrizmal bir beyin kanaması geçirme oranı yaklaşık yüz bin kişide yirmi beş civarında.
Yüksek sayılabilir herhalde.
E, yüksek sayılabilir. Yani ülkemizde yaklaşık her yıl on iki bin kişi kanıyor diyebiliriz.
Az buz değil. Hı hı.
Beyin kanaması geçiriyor diyebiliriz. Ama bir anevrizmanın önceden belirlenmesi çok zor. Ancak kanadığı zaman bir bulgu verebiliyor. Ee, yaklaşık hastaların yüzde otuz kadarında da haberci bulgular dediğimiz şöyle şüpheli bir takım bulgular ortaya çıkabiliyor. Bu özellikle anevrizma duvarına olan kanamalar, damar duvarı içerisinde kanamalar ve anevrizmanın büyümesi nedeniyle ortaya çıkan şiddetli bir baş ağrısı, kısa süren ee, ama
Ne gibi belirtiler bunlar? Bakın görüntülerimiz tekrar. Bu görüntüleri artık neredeyse ezberledi seyircilerimiz. Ee, özelliği de var dedik, ilk kez görüntülendi böyle bir olay.
evet.
Şiddetli bir baş ağrısı dediniz. Başka?
Ee, asıl kanamadan bahsediyoruz değil mi? Asıl kanamada şiddetli bir baş ağrısından sonra birçok hastada geçici olmak üzere şuur kaybı oluşuyor.
Hı hı.
Aynı Ebru Hanım'da olduğu gibi.
Hı hı.
Ee, bir müddet sonra toparlıyor ama ondan sonra bulantı, kusmalar, ense sertliği dediğimiz ensesinde özellikle boyun hareketlerini kısıtlayan bir ağrı ve sertlik tablosu ortaya çıkıyor. Ee, evet.
Bu tip belirtiler veriyor diyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Kafamızda pek çok soru vardı. Önemli bir kısmı aydınlanmış oldu. Ben bir de size bir şey sormak istiyorum. İnsan hayatıyla uğraşıyorsunuz. Çok kutsal bir görev. Aynı zamanda çok ağır bir branş biliyorum. Ee, kaç yıllık doktorsunuz acaba?
on sekiz yıl.
on sekiz yıllık. Şimdi kıyak emeklilik tartışmaları var. Onun için bir soru soracağım size. on sekiz yıllık doktorsunuz. Ayda ne kadar alıyorsunuz? Cerrahpaşa Tıp Fakültesi öğretim üyesisiniz.
Evet.
E, üç yüz yirmi milyon lira maaşım var.
Bu kadar değil herhalde. Bir de döner sermaye ekleniyor sizde.
Döner sermayeden alıyoruz.
Onunla birlikte devletin size verdiği para ne kadardır?
Yaklaşık altı yüz altı yüz elli milyon civarı.
on sekiz yıllık bir beyin cerrahı altı yüz altı yüz elli milyon devletin verdiği fiyat.
Evet.
Başka sorum yok, teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Sayın seyirciler, depremi unutmuyoruz. İstanbul'da deprem olacak mı diye sormak gereksiz, bunu artık hepimiz biliyoruz. Tıpkı San Francisco halkının bildiği gibi. Amerikan Jeoloji Servisi Deprem Tehlike Grubu Başkanı bugün İstanbul'da bir konferans verdi. İşte önemli açıklamalar, işte deprem yöresinden haberler.
Deprem hazırlığını sadece İstanbul değil San Francisco'da yapıyor. San Francisco'da en son bin dokuz yüz seksen dokuz yılında altı nokta yedi büyüklüğünde bir deprem meydana gelmiş ve altmış kişi hayatını kaybetmişti. Amerikan Jeoloji Servisi Deprem Tehlike Grubu Başkanı Doktor Zobek İstanbul'da. Zobek, İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki konferansında San Francisco'da da büyük bir deprem olacağı tahmininde bulundu.
It's, we had a big earthquake, but it was not so disruptive and not so disastrous as yours.
San Francisco'da yedi milyon kişi yaşıyor. Şehirden yedi tane fay zonu geçiyor. Her biri Türkiye'de Kasım ayında meydana gelen deprem kadar deprem üretebilir.
So you all have faced a very different situation. We haven't been through what you've been through.
Şehirde otuz yıl içinde bir deprem bekliyoruz. Tıpkı İstanbul gibi.
But
Ayrıca Doktor Zobek İstanbul'da beklenen deprem şiddeti hakkında da tahminde bulundu.
Fayın uzunluğuna bakarak şunu söyleyebiliriz.
break at one time, it would probably be like the seventeen sixty-six, the magnitude seven point six through
Marmara'daki fay bir kerede kırılırsa yedi nokta altı büyüklüğünde bir deprem olabilir. Parçalı kırılırsa bu rakam daha da aşağıya iner.
Doktor Zobek, Clinton'ın Türkiye'ye gelmeden önce deprem olup olmayacağı hakkında kendisinin fikrini aldığını da esprili bir şekilde anlattı.
When President Clinton came a few weeks ago, I received a call and I was asked to go to Ankara.
Ankara'ya gitmesinin bir sakıncası olmadığını söyledim. Ancak İstanbul'a gitmemesini önerdim.
And I said, yes.
Ona rağmen geldi. Ancak ben de korkmadım, geldim.
Meclise kurulan Deprem Araştırma Komisyonu günler süren çalışmalardan sonra raporunu hazırladı. Büyük bölümünü ansiklopedik bilgilerin içerdiği dokuz sayfalık raporda daha önceki yapılan yorumlar tekrarlanmış. İşte rapordan bazı başlıklar. Devlet afete hazırlıksız yakalanmıştır. kırk yıllık afet mevzuatı uygulanmamış, afet felakete dönmüştür. Kurtarma ve yardım komiteleri, sivil savunma ekipleri organize olamadılar. Sivil Savunma Birliği iyi çalışsaydı enkaz altından birçok vatandaş sağ kurtarılabilirdi. Deprem esnasında ve sonrasında organizasyon bozukluğu ve hizmet kargaşası yaşandı. Mülki amirler yeterli dirayeti gösteremediler. Kızılay kendinden bekleneni vermedi. bin dokuz yüz doksan iki Erzincan depremindeki aynı hatalar tekrarlandı. Çadır stoğunun olmaması kabul edilebilir bir mazeret değildir. Cep telefonlara büyük yatırımlar yapıyoruz ama afet sırasında aciz kalındı. Karayolları kapatıldı, yardım konvoyları ve ambulanslar geçemedi. Büyük bir hatadır.
Dolgu alanlar üzerine bina yapımı denetlenmiyor. Kamu arazileri bile arazi mafyasının ve kaçak yapıların denetimine bırakılmış.
Sayın Valim, sizin bana bağırmaya hakkınız yok.
Bir dakika. Şu ağzını kapat bak bir dakika. Yalan konuşuyorsun sen.
Kapatmıyorum. Hayır, yalan konuşmuyorum.
Sen, sen yalan.
Bolu Valisi Nusret Miroğlu'dan sonra şimdi de vali yardımcısı gündemde. İtalyan çadır kent açılışı sırasında depremzede Şahiner ailesiyle Vali Miroğlu arasında başlayan tartışma vali yardımcısının şok sözleriyle sürdü.
Şeye bir çadıra müracaatta yap, müracaat ettik Sayın Valim. Üçünde de iptal edildi. Yani şu an hiçbir yerde bir kaydımız da yok.
Akraba olarak gelip de üç elti, dört elti bir yerde oturmuşsan o benim sorunum değil kızım.
on yedi kişi aynı çadırda kaldıklarını ve yeni çadır istediklerini İtalyan Büyükelçisi önünde dile getiren Şahiner ailesi azarlandı. Azarlayan kişi ise bu kez vali değil, onun yardımcısı İsmail Gündüz'dü.
Ama bize kim geldiyse biz verdik.
Ne yapabiliriz ama biz ne yapabiliriz?
Gelin bize söyleyin, gavura söylemeyin.
O gavuru da getirdiğiniz sizin sorununuz. Bizim sorunumuz değil ki.
Biz size adamsınız diye getirdik.
Biz alın buraya gelin. Biz de buraya alın gelin demiyoruz.
Kendi akrabalarınız oturmuşsanız, rahatınız iyiyse, çoluğunu çocuğunu götürmüşsün sonra getirmişsen benim sorunum değil onlar.
Kemanın harika çocuğu Sarah Chang dün akşam İstanbul'daydı. on sekiz yaşındaki usta kemancı tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de ayakta alkışlandı.
Yapı Kredi Sanat Festivali kapsamında Türkiye'ye gelen Kore asıllı Amerikalı keman virtüözü Sarah Chang dün akşam İstanbul Cemal Reşit Rey konser salonundaydı. Cemal Reşit Rey Senfoni Orkestrası'nın eşlik ettiği sanatçı dört yaşında başladığı keman eğitimi sırasında harika çocuk olarak nitelendirildi. sekiz yaşında profesyonel orkestralarla anlaşma yapan Chang bugün usta bir virtüöz. Dünyanın en ünlü salonlarında konserler veren Sarah Chang, geniş repertuarıyla da izleyenlere parmak ısırtıyor.
Kısa bir haber turumuz daha var.
on gün önce sevgilisi Gönül Özyürek'le birlikte silahlı saldırıya uğrayan Alaaddin Çakıcı'nın kardeşi Gencay Çakıcı tedavi gördüğü Florence Nightingale Hastanesi'nden öğle saatlerinde taburcu oldu. Çakıcı yaptığı açıklamada kahpece bir saldırıya uğradığını söyledi.
Hepinizin bildiği gibi kahpece bir saldırıya uğradım. Tanrı'ya şükürler olsun, sıhhatime kavuştum. Şimdi taburcu oluyorum. Bana yapılan bu saldırı soyadıma yapılmıştır. Soyadımı taşımaktan dolayı gurur duyuyorum. Bu soyadı için canım feda olsun.
Çakıcı'nın avukatı Muhittin Yüzüak, Almanya'da tedavi gören Gönül Özyürek'in tekerlekli sandalyeye mahkum kaldığını söyledi. Kartal cezaevinde ise hızlı bir trafik vardı. Alaaddin Çakıcı ile ilk görüşmeyi avukat Muhittin Yüzüak'ın yardımcısı Berin Ayrancıoğlu yaptı. Avukat Yüzüak ise öğle saatlerinde Çakıcı ile görüştü.
Bank Ekspres'ten usulsüz kredi çekip parayı kendi özel hesabına aktardığı iddiasıyla hakkında dava açılan iş adamı Korkmaz Yiğit'e yurt dışı yasağı kondu. Geçtiğimiz günlerde görülen davada mahkeme Korkmaz Yiğit'in yurt dışı yasağını kaldırdı. Ancak Hazine Müsteşarlığı karara itiraz etti. İtirazı inceleyen Beyoğlu ikinci Ağır Ceza Mahkemesi iş adamı Korkmaz Yiğit'e yeniden yurt dışı yasağı koydu. Hasan Celal Güzel bin dokuz yüz doksan yedi yılında Kayseri'de yaptığı bir konuşmada yirmi sekiz Şubat kararları ve türban yasağına ağır eleştiriler getirince halkı kin ve düşmanlığa açıkça tahrik ettiği gerekçesiyle Ankara bir nolu D G M tarafından bir yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Cezası Yargıtay'ca onanan Güzel'i Fazilet Partisi Genel Başkanı Recai Kutan, L D P Genel Başkanı Besim Tibuk ve çok sayıda milletvekili uğurladı.
Gelin de Ayaş da el sallayayım. Allah Allah. Böyle beleşe el sallanır mı?
Güzel vatandaşlarla vedalaşırken bildik el enselerini çekmeyi ihmal etmedi.
Tamam mı?
Kalabalık bir konvoyla Ayaş'a gelen Güzel, adliye binasına giderek Cumhuriyet Savcısı Turan Turunç'a cezasının infazı için başvurdu. Görevliler tarafından cezaevine getirilen Güzel, demokrasiye en büyük hizmeti cezaevine girmekle etmiş olacağını söyledi. İnfaz yasası gereği cezaevinde beş ay kalacak olan Güzel, cezaevinde de askerlerle bildik yöntemiyle selamlaştı.
Ürdünlü gençlerden rock, İspanyollardan Afrika müziği. Ankara'da Avrupa Gençlik Festivali var.
Ankara'da devam eden Avrupa Gençlik Festivali başkentlileri dans ve müzikle buluşturuyor. Çeşitli ülkelerin üniversite topluluklarının katıldığı festivalin konuklarından biri de Ürdünlü rock grubu Eteral'di. Altı Ürdünlü gençten oluşan ve oryantal motifleri rock ritmiyle birleştiren Eteral grubu dün gece Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde verdiği konserle büyük ilgi topladı. Gecenin bir başka konuysa İspanyol Aja Perfusion grubu oldu. Ünlü İspanyol dansı flamenko'yu Afrika müziğiyle sentezleyen Aja Perfusion uzun süre alkışlandı.
Bu gece sona erdi. Yarın gece aynı saatlerde buluşmak üzere. İyi geceler.